Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün yeni bir Game of Mods videosunda beraberiz. Yani karşınızdayım. Ee, hatırlarsanız en son şu arkamda gördüğünüz e, burada tünelden yap, yapmıştım. O tüneli göstermiştim size. Oradan eve falan gidiyorduk. Evi gösterdim. Gördüyseniz. Şimdi bugünkü bölümümüzün adı işte Game of Mods'un şey bir sera yapacağız yani. Kocaman böyle tahtaları falan topladım, böyle cam yaptım, kum mum aldım şuralardan. Şuralar doluydu kum. Aldım onları ve iki yüz elli beş tane falan yaptım, koydum. Tahta mahta her şeyi yaptım ve bu kez sera yapacağız. Sera nasıl bir şey? Seranın içine işte çiçek ekeceğiz, bitki ekeceğiz, patlıcan ekeceğiz işte. Onu ekeceğiz, bunu ekeceğiz, kaktüs ekeceğiz. Böyle şey sera bilmeniz varsa. Evet, hemen gidelim. Açıl ananı. Of, çok var lan. Ha, şundan bundan alalım. Bir de bir altmış dörtlük şundan alalım. Tamam. Sera arkadaşlar nasıl yapacak? Sera göreceksiniz serayı nasıl yapacağınızı. Serayı tam buraya yaparız. Evet, tam bir buraya böyle bir, iki, üç, dört. Şöyle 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 şöyle. Şimdi şöyle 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 küçük bir sera yapacağım arkadaşlar başta. Heh. Arkadaşlar böyle yaptınız. Sonra ikinci adım. Bir. Dört tane şuraya dört blok yukarı çıkacağınız. Hop. Üç. Bir blok yapalım mı? Çıkalım. Şöyle yapıyoruz ve sonra şurada da yani ileriki bölümde yani daha da geliştireceğiz. Bir, iki, üç, dört, tamam. Böyle. Çok kastı abi. Ne ne şundan mı çıkar? Tamam, bu kadar yeter. Şöyle. Şurayı. Ha tamam, burası öyle zaten öyle olacak. Böyle bir duvar yapacağım arkadaşlar. Sera için. Serayı da güzel yapacağız böyle. Oturmalı böyle falan filan. Şurada bir. Bir, iki, üç, dört, tamam. Şöyle atlayalım. Uf. Çok can gitti lan. Sesi de açalım. Tamam. Evet. Şöyle şöyle Dışarıdan arkadaşlar ses geliyordu yani ambulans, İstanbul'dayım. Annemin iş yerinde. Şarkılar açık hep her gün. O yüzden ses gelebilir. Şöyle şöyle şöyle. Aa, yine barımızdan bir şey hareket etti. Uf, nasıl ses çıktı lan öyle. Şöyle şöyle. Aa, şimdi çok mu büyük? Çok büyük mü oldu lan? Aa, cam bitti. Gideceğiz. Cam alacağız. Şuradan ortadan bir açalım. Eski Game of Thrones gibi. Ortası şey delik açıyoruz. Delik açıyorum. Delik açıyorum. Delik arkadaşlar Uncle Grandpa izliyorsunuz. Nasıl şarkıları var. Delik açıyorum. Delik açıyorum. Delik açıyorum. Delik açıyorum. Şuraya şöyle koyayım. Hemen şöyle gelelim. Şuraya. Tam da zamanında mesajlar geliyor. Abi şu videonun başında hep böyle birisi geliyor, Enes şöyle yap, Enes şöyle yap. Sinir oluyorum hadi. Tam videonun başındayım. Videoyu ya da sonundayım. Bir şeyler. Yani şunu şuraya koyayım. Şöyle şurası açık kaldı. Kapı gelecek. Kapı lazım yani. Bunu ev gibi düşünün. Yani sera görmüşsünüzdür yani. Yani bazıları görmüş olabilir, bazıları görmemiş olabilir. Ben bilmiyorum yani gördünüz mü görmediniz mi? Serayı görmediyseniz hemen yazın. Görürsünüz internete. Oo, şunlardan da alalım ha. Small. Şu şey yapıyormuş. Yani açlığımızı dolduruyormuş. Yani e, yerine şey yapıyor. Açlık işte yemek barımızı hızlı gitmemesini sağlıyor. Karnını doyuruyor. Su oluyor. Nasıl bir su içiyoruz da karnımız doyuyor. O da böyle su içince karnı doyuyor. Şöyle şöyle şöyle. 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 Ve hemen şuradan biraz toprak kazacağız. Kazalım. Kapıyla kazacağım ha. Dur lan, kapıyla kazılmış. beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Fıstık ne yapıyorsun fıstık?
Oy, ödüm koptu ya. Video, video.
Çok güzel.
Evet, şöyle, şöyle. Şu orta kalsın. Şu hayvanları yapalım.
Şöyle şöyle şöyle. Ha, tamam. Video çek. Kazma yapalım. Artık basalım. E, hiç demir var mı evde? Uf, uçtum lan. Uçtum Allah çarpsın ki uçtum. Ben ne için geldim eve? Ha, demir. Bardaktan su boşaltırsak çok güzel olur da. Öyle bir yöntem yok. Şöyle camlardan bardak. Aa, yanlış yaptım.
Dondurmayı neyle yiyecek? Kaşıkla neyle yiyecek? Dondurmayı çatalla mı yiyecek?
Ananı düştüm. Şuraya da yer açalım. Yapalım. Evet. Aa, su, suyun içinde nefesimizi geberteceğiz. Uuu, bir şey oldu lan. Fırlattı beni. Evet, açtım. Buradan biraz da yeri yapacağım. Şuradaki yere şuradan böyle bir yer açacağım. Buraya balıkçı yeri yapacağım, yani balık tutmak için. Bilgisayarda oynamaya başlayacağım bir gün sonra. Şimdilik son kez kaliteli oyunlardan oynuyorum. Şuradan geç. Şuradan atlayalım içeri. Hadi gir. Bunu al, bunu al. Karnımız acıkmış. Yemek yemek alayım ben de artık yanıma. Hop. Dur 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 dur. Tamam. Şundan iki. Şundan da iki kalsın. E şimdi ben ne yapacağım? Platform. Ya sera böyle yapılıyor işte. Hemen çıkayım. Sera böyle bir şey. İşte buradan şöyle oluyor işte böyle. Yani siz böyle yapabilirsiniz. Farklı yapabilirsiniz. Siz nasıl yaparsanız yapın. Yani, yani taştan yaparsınız, topraktan yaparsınız. Ben karışmam. Hemen böyle şöyle şöyle şunları şöyle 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 hadi heh, koydum. Şöyle şöyle heh, tamam, iyi oldu. Kaç dakika olmuş? Tamam, dokuz dakika olmuş. Şuradan bir çıkalım hele. Boşaltalım şunu.
Tam bir şeyler yapacağım. Tamam. Şöyle bir kılıç yapalım. Aa, ikili kask. Aa, üçlü kask yapalım. Diamondlarım bitti. Hadi basalım. Bir de ayakkabı yapalım. Tamam ve oldu. Çıkayım dışarı. Evet arkadaşlar, kanalıma izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani abone falan olmazsanız bu elimde gördüğünüz kılıcı sizin bir yerinize takarım, yoksa abone olmazsanız, like atmazsanız ve videoyu beğenmezsiniz. Kılıcı yani sallıyorum onu sizin bir yere şak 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 içinize vururum böyle kılıçla. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.